Buyurun efendim.
Sen! Sen ha?
Evet, ben. Niye şaşırdın? Burada başka biriyle mi buluşacaktın yoksa?
Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Hadi hadi, numarayı bırak. Soyun bakalım.
Soyunmak mı? Beni ne zannediyorsun?
Zannetmiyorum, biliyorum. Ne olduğunu çok iyi biliyorum artık, kiralık bir fahişe.
Bunu nasıl söyleyebilirsin Engin?
Çünkü seni paramla satın aldım. Al bunu, gecelik ücretin. Alsana! Paranı aldın, ne duruyorsun? Soyunsana! Soyun yoksa yırtarım!
Yanılıyorsun Engin. Hakkımda feci bir şekilde yanılıyorsun. Bar kızıyım ama kiralık kadın değilim.
Öyle mi hanımefendi? Öyleyse bu otel odasında ne arıyorsun, niye geldin buraya?
Senden kaçmak için beni çarpmışsın. Senin karşına bir bar kızı olarak çıkmak istemedim. Kaya senin benim peşimi bırakmayacağını, evime geleceğini söyledi. Anlamıyor musun? Seni görmek bana acı veriyor. Bu yüzden evime gitmedim. Kaya beni buraya gönderdi.
Niçin gönderdi?
Sözde bana yardım etmek için.
Hayır, benden buluşman için. Bu gece seni bana sattı. Pazarlığını Kaya ile yaptık. Hizmetine karşılık ona da para ödedim. Anlıyorsun ya, masraftayım. Paramın karşılığını istiyorum. Soyun! Soyun da marifetlerini görelim.
Demek bana bunu da yaptın.
Ne bozuluyorsun? İlk defa satılmıyorsun ki. Yarın akşam da bir başkasına satılırsın. Ama bu gece ben satın aldım seni. Sabaha kadar malımsın. Gir yatağa, soyun!
Bunların hepsi yalan. Kaya ikimize de oyun oynadı, bir oyuna geldik.
Hiçbir şey anlamam. Aldığım parayı hak etmeye mecbursun.
Yalvarırım dokunma bana. Kendi kendimden iğreniyorum.
Sanki başka erkeklerle yapmadığın şey mi? Bana gelince bu utanıp sıkılıyorsun.